كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bu namaz meselesini kısa geçeceğiz. Devam ediyoruz. Şehvetlere uyulacak. He? Bir insan canı ne istiyorsa onu yapacak. Yapmıyor muyuz arkadaşlar? Yapmıyor muyuz arkadaşlar? Hazreti Ömer baktı bir sahabi karşıdan geliyor. Elinde bir şey var. Dedi gel bakayım buraya. Dedi elinde ne var? Ya sahabi de bir parça et almış yani. Az bir şey et. Onlar zaten zor buluyordu. Zor buluyordu. Az bir parça eti var. Hazreti Ömer diyor ki sen diyor neden bu eti aldın? Neden bu eti yiyeceksin bak. Hani günah değil, ayıp değil. Hazreti Ömer peşinde bu hadisi okuyor. İnsanlar şehvetten uyacak. Canları ne istiyorsa onu yapacak. Bak inceliğe bakar mısın? Ya normalde yaptığı haram günah bir şey değil. Ama işte Hazreti Ömer'in inceliğine bak. Ben bunu yapmaktan Allah'a sığınırım diyor ya. Onlar o kadar ince meselelere bakıyordu bunlar. Ama biz uçmuşuz. Canımız o anda ne istiyorsa onu alıyoruz ya. Bunu yapmayan var mı arkadaşlar? Ya canım bir döner çekti, bir İskender çekti, bir bilmem ne çekti. Haramları zaten saymıyorum. Bak bu bile nefistir. Ya bunda bile kendimizi frenlememiz lazım ha. Evet. İşte canım diyor buz gibi diyor soda çekti. Bu işte buna giriyor. Canları ne istiyorsa yapacaklar. Nefsini teskin etmek isteyen, günahlardan kaçmak isteyen buradan başlasın. Ya ölelim mi? Demeyin arkadaşlar. Eğer günahlardan kaçmak istiyorsan evvela buralardan başlayacaksın zaten. Ya sen kendini bunlardan frenlersen Allah Celle Celaluhu zaten sana gerisini kolay edecek. Biz bunları hep söylüyoruz. Sen bir sünnet işlersen Allah Celle Celaluhu sana başka bir sünnet nasip eder. Sen bir sünnetle amel edersen Allah Celle Celaluhu sana bir farz nasip eder. Farz nasip eder ne demek? Sana bir zenginlik verir, hacca gidersin. Zenginlik verir, zekat verirsin. Anladın mı mevzuyu? Ama sen bir sünneti terk edersen Allah Celle Celaluhu senden farz alır, farz. Evet, bunu kardeşlerimde görüyorum ben. Adam sünneti terk ediyor, bir sünneti hafif görüyor. Bir bakıyorum adam namazı bırakmış. O bırakmadı. O sünneti terk ettiği için Allah Celle Celaluhu ondan farzı aldı. Sen benim Habibimin sünnetini terk mi ettin? Ver bakayım o namazı bana. Ver. Sen o namazı hak etmiyorsun. Evet. Bu işler böyle arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Sünnetlere sarılırsan kurtuluş var. Sünnetlerden kaçarsan rezalet var, rezillik var. Allah Celle Celaluhu huzurunda mahşerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında ne diyeceksin ya? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen benim ümmetim misin diye sorduğu zaman Böyle bir soru olabilir mi ya? Müslümana bu soru nasıl sorulur? Niye? Niye? Çünkü sünnetleri terk etmiş. Hayatında sünnet yok. İşte bunu yapan adamlar ne olur biliyor musun? Deist olur, deist. Deist ne demek? Allah var, başka hiçbir şey yok. Ne peygamber var, ne hiçbir şey var, hiçbir şey yok. Sadece Allah var diyor. İşte deistler bu model. Bak Hazreti Ömer ne diyor biliyor musun? Bir ayet okuyor. Dünya keyifleriyle zevklendiniz. Şimdi ahirette nasibiniz yok. Ayet okuyor, ayet bak. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor. Dünyanın diyor keyifleriyle zevklendiniz, eğlendiniz. Sizin diyor ahirette nasibiniz yok. Sahabeye söylüyor bu ayet. Ya altı üstü bir parça et aldım ya. Et aldım, evime götüreceğim, yiyeceğim. Günah da değil ama işte görüyor musun? Bu kadar işte incelirsek, bak Hazreti Ömer kadar incelirsek Hazreti Ömer oluruz. Hazreti Ömer kim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor ya? Benden sonra peygamber gelecek olsa Ömer olurdu diyor. Kur'an'da Allah Celle Celaluhu 17 yerde Ömer'in diliyle konuştu diyor. Çok acayip mesele. İşte bunları yaparsan Hazreti Ömer oluyorsun. Ama maalesef bugün bizim piyasa öyle bir hale gelmiş ki insanlar, bu reklam piyasası özellikle insanların bir şeylerin canı çekmesi için her şeyi yapıyorlar. Her şeyi süslüyorlar, püslüyorlar. Zaten reklamların çoğu zaten Allah selamet versin kadınlar. Ya abi her reklamda kadın oynatılır mı ya? Billboardları zaten saymıyoruz. Antalya'da bir caminin karşısında binayı komple dış cephe mayo şeyiyle yapmışlar. Mayo giydirmişler dış cephe. Cami ya bak, adamlar buraya secde ediyor. Kıble, bina boydan boya bikinili bir kadın şeyi var. Reklamı var. Görüyor musun işi? Yani bu adam nasıl şehvetine uymasın? Ya uymayacak. Ama işte insanlar oraya itiyorlar. Adam bir reklam yapıyor kardeşim. Sucuk reklamı, salam reklamı. Kadın alıyor böyle ağzına çeviriyor. Ya arkadaş fantazi mi yapıyorsunuz? Altı üstü sucuk yiyeceksin ya. Gerçekten bak iş buraya gidiyor. O kola reklamları, o bilmem ne içecek reklamları. Buradan içiyor, buradan aşağı dökülüyor. Erol Taş gibi. Arkadaşım fantazi mi yapıyorsunuz? Gidin evinizde yapın, ne yapıyorsunuz ya? Adamlar evde yatağında yapacağı şeyi reklamlarda yapıyor. Maalesef. Arkadaşlar bunlar önemli mesele işte. İnsanlar şehvetten uyacak. Maalesef birileri de buna şey yapıyor, yol yapıyor. Reklamlarla insanların gözüne öyle şeyler sokuyorlar ki en basitine 0.0 bilmem kaç faizle kredi. Aman Allah'ım hemen koşalım. Yani faizi o kadar böyle normal küçük gösteriyorlar ki adam ne diyor biliyorsun, namaz kılan adam. Ya diyor bir şey çıkmış diyor kredi bilmem kaç onda faiz varmış. Ne yapayım? Hadi yani diyecek ki el ele tutalım gidelim diyecek o kıvamda yani. Arkadaşım bunun 0.0.0.1'i de haram.
Bilmem kaçı da haram. Ama işte bak insanları öyle şehvetlerine yönlendiriyorlar ki bu da şehvettir. Ne demek? Canın istediği şey yapmaya şehvet denir arkadaşım. Hani şehveti sapıklık olarak anlamayın. Şehvet demek o anda canı onu istedi, onu yaptı demek. Benim canım diyor zina istedi. Şehvetime uydum. Allah Allah. Sen şeytana uydun sen. Sen artık yoldan çıkmışsın. Ne yapacaklar bu kardeşler? Allah'a dönecekler. Acilen tövbe etmek lazım. Şehvetlerine uyarsan kaybolur gidersin. Bir reklam izliyorsun, kendinden geçiyorsun. Adam gecenin 12'sinde ya bu kul hakkıdır ya. Olur kardeşim. Hanım kardeş hamiledir, canı çeker. Gecenin birinde bilmem ne reklamı koyuyorsun. Hanım kardeşin canı çekiyor. Hadi bakalım nereden bulacaksın gecenin o saatini onu? Her yer kapalı. Hastalık olur. Çocuğun bir yerinde bir eksiklik olur. Oluyor bunlar arkadaşım. Adamın hanım kardeş hamile mesela, canı bilmem ne karpuzu istiyor. Adam zenginse tabii özel jetiyle gidiyor alıyor ya. Peki fakir ne yapacak? Fakir ne yapacak arkadaşım? Sen gece yarısı bilmem ne reklamı yayınlıyorsun. O kardeşin canı çekti. Vebal, kul hakkı. Ne yapalım, reklam mı yapmayalım? Ya adam gibi reklam yap. Reklamların da dozu kaçmış. İnsanları azdıran, insanları kudurtan, insanları yoldan çıkacak bütün reklamlar ilk önce bizim memleketten başlıyor. Şampuan reklamı, porno filmi belli değil arkadaşım. Evet, kimse kusura bakmasın arkadaş. Ya arkadaşım sen orada erkek erkek oynasın ama erkeğin de mesela ne yaparsın? Sadece kafasını gösterirsin. Böyle yıkansın, bıcı bıcı yapsın. Hadi bakayım. Cristiano Ronaldo zaten. Clear. Erkeklerin tercihi. Her neyse. Tamam onu yaptın. Peki sen niye bir hanımı soyuyorsun? O da zaten soyunmaya yer arıyor herhalde. Ondan sonra ailenizin tercihi bilmem ne şampuanları. Ya ben bunu yapıp da evini, barkını, ailesini kaybeden hanım kardeşler oluyor. Anası babası reddediyor. Ya diyor sen bu reklamda nasıl oynarsın? Ben oynayacağım baba. Ben ünlü olacağım. Sen ünlü oldun ama cehennemde ünlü oldun. Evet. Sen cehennemde ünlü oldun hanım abla. Kusura bakma. Arkadaş dikkat edeceğiz.